Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir soğuk baklava tarifi vereceğim. Hem pratik hem çok lezzetli ve hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Bir paket hazır yufkam var. Ben genelde hazır yufkalarımı BİM'den alıyorum arkadaşlar. Gerçekten kaliteli bir ürün. Sizi de tavsiye ederim. Ve tepsinin boyutunda şimdi kesiyorum. Bıçakla işaretlediğim yeri mutfak makasıyla yufkamı kesiyorum. Daha sonra değerlendirmek için kenara ayırıyorum. Üzerinden kapatalım ki kurumasın. Çok çabuk kuruyor. 300 gram kadar tereyağım var arkadaşlar. Onu da güzelce erittim. Köpüğünü aldım. Ve şimdi hemen baklavamın yapımına geçiyorum. Hemen tepsimin altına 2 kat baklavalık yufkamdan seriyorum. Ve üzerine hazırladığım tereyağını güzel bir şekilde sürüyorum. Ve bu işlem bütün yufkalarımız yarılanana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. İnanın harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Çok hafif, çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Piyasada çok yüksek fiyata satılıyor. Ama yaklaşık 30-35 lira bir tepsi baklava yapmış olursunuz. Ve gayet güzel, harika bir tatlı oluyor. Baklava diye geçiyor ama gerçekten baklavadan çok farklı bir tat oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli, farklı bir tat. Mutlaka deneyin siz de. Şimdi yufkalarım yanana kadar bu işleme devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ortasına ben ceviz kullandım. Siz fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Bir kase iri kıyılmış cevizim var. Onu da bolca döküyorum arasına ve kalan diğer yufkalarımı da aynı şekilde bitene kadar aralarına tereyağını sürüp bu işlem bitene kadar devam ediyorum.
Evet, son katını da koydum ve şimdi bıçak yardımıyla düzeltiyorum ve fazla kalan yerlerini bıçak yardımıyla düzeltip kesiyorum. Oraları kesin arkadaşlar ki yanmasın, kötü bir görüntü kalmasın diye. Şimdi baklavamı kesmeye başladım. Önce bir çiziyorum ki şeritleri düzgün olsun diye arkadaşlar. Bu arada bıçağınızın mutlaka keskin olması lazım. Yufkalar sert olduğu için kesmeyebilir. Fırınımı önceden 180 dereceye ayarladım ve yaklaşık 35-40 dakika baklavamın iyice kızarıp pişirene kadar bekleteceğim. Fırından fırına farklılık gösterebilir arkadaşlar. Onun için 30 dakikadan sonra kontrollü bir şekilde bekletin baklavanızı. Kalan tereyağımı da baklavamın üzerine sürüyorum ve fırına alacağım şimdi. Dediğim gibi 30-35 dakika yeterli oluyor. Hemen şerbetini de yapımına geçiyorum. 3,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su ekliyorum ve karıştırıp eriyene kadar altı açık bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Şekerim eridikten sonra 3 su bardağı süt ilave ediyorum. Ve bir taşım kaynanana kadar bekletip ocaktan alacağım arkadaşlar. Normal şerbetler gibi çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Sadece kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakikaya hemen ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen kaynamaya başladı ve şimdi hemen ocaktan alıyorum.
Bir paket sütlü çikolatam var arkadaşlar. Onu da buzdolabının buzlu kısmında bir saat beklettim ki rahat bir şekilde rendeleyeyim. Siz de mutlaka yapın ki yoksa rendeye yapışabilir çikolatanız. Baklavam hazır. 35 dakika fırında kaldı. Nar gibi kızarmış ve hemen şerbetiyle buluşturuyorum. Tabii şerbetim ılık. Baklavamın da ilk sıcağı çıktı arkadaşlar. Burası önemli. Baklavanızın hamur olmaması için ilk sıcağının çıkmasını bekleyin ve şerbetinizle buluşturun. Şerbetin çok olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Hepsini çok güzel bir şekilde çekiyor. Bütün şerbetinizi dökebilirsiniz. Ve şimdi onu bir kenara alacağım ve şerbetini iyice çekip soğuyana kadar bekleteceğim arkadaşlar. Evet, baklavam soğudu ve şimdi üzerine Nesquik tozu serpiyorum. Siz dilerseniz kakao pudra şekeri de serpebilirsiniz arkadaşlar ama bu farklı güzel bir lezzet verdiği için ben bunu kullandım. Ve şimdi her tarafına gelecek şekilde güzelce serpiyorum Nesquik tozumu. Ve rendelediğim çikolatadan onu da süslüyorum. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kıvamını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bütün şerbetini öyle güzel çekmiş ki harika bir lezzet. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.